Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış Programı'nı sunar.
Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Haftanın ilk iş gününün bu Bakış programına. Ben Noyan Doğan, yaklaşık yarım saat sizlerle birlikte olacağız. Gündem yoğun, malum ekonomiyle yoğun. Merkez Bankası'nın durumu var. Bir taraftan dolardaki hareketlilik var. Şimdi biz bu yoğun gündem arasında bir pencere açalım size istedik ve sizlerden gelen sorularla birlikte bir program oluşturduk. Umarım beğenirsiniz. Aslında biraz da konuğumuzla birlikte sohbet etmeye başladığımızda bugünkü gündemi de biraz yakalayacağız sohbet sırasında. Çünkü sizlerden gelen sorular içinde bunlar da var. Efendim, otomobil sigortalarını, yani sizlerin tabiriyle trafik sigortasını ve kasko sigortasını merak ediyorsunuz ve bunlarla ilgili de sorular soruyorsunuz. Aslında haftalardır soruyorsunuz. Biz mümkün olduğunca bu konulara çok fazla girmek istememiştik ama sonuçta sizden gelen soruları bir araya getirdik ve en yetkili ağza da sormaya karar verdik. Sorular çok. İşte kiminiz diyor ki fiyat artışı var. Bu fiyat artışı neden? Kimisi bir takım teminatlardan bahsediyor ki bugün de Ankara'da bir dolu yağışı, kısa da olsa bir dolu yağışı oldu. Onun da tabii sigortaya, otomobil sigortaların etkisi var. Bunların hepsini konuşacağız efendim. Süremiz el verdiğince. Varsa sorularınız Noyan Doğan'ın Twitter adresi üzerinden, aynı zamanda yine Noyan Doğan Instagram adresi üzerinden ve bakış@habertürk.com üzerinden ulaşabilirsiniz. Buraya gelen soruları konuğumuza süremiz el verdiğince soracağız. Peki kime soracağız bu soruları? Efendim Ray Sigorta CEO'su Koray Erdoğan bizlerle birlikte olacak. Hem benim sorularımı hem de sizlerden gelen bu soruları kendisine ileteceğiz ve cevaplarını da arayacağız. Koray Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Noyan Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Şimdi efendim izleyicilere bir ufak bir not ileteyim. Ray Sigorta CEO'su Koray Erdoğan aslında çok böyle televizyon, çok değil hiç televizyonlara çıkan bir yönetici değildir. Yani ben bunca yıllık gazetecilik ve televizyonculuk hayatımda Koray Bey'i ilk defa yakaladım diyebilirim. Tabii ayarlayan biziz ama öyle çok sık birisi değildir. Sevindik. Hem de en bilinen konu üzerinde sohbet etmek de güzel. Koray Bey, süreden yemeyelim, hemen başlayalım. Kasko ve trafik. Önce isterseniz bir arkadaşlar bir haber hazırlamışlar. Bu İstanbul'da 10 sıcak noktayı Trafik Emniyet Genel Müdürlüğü açıkladı. Aynı zamanda bir kazalar üzerine de bir haber hazırlamışlar. Biraz kazalar üzerinde gideceğiz ama sigortanın bir anlamda da önemi o. İstiyorsanız gelin birlikte o haberi seyredelim. Sonra da onun üzerine biraz sohbet edelim.
Tabii ki.
Efendim izliyoruz.
İstanbul'da en çok trafik kazalarının yaşandığı 10 kara nokta belirlendi. Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü MOBESE kayıtlarına bakarak İstanbul'da en fazla trafik kazası gerçekleşen kaza sıcak noktalarını tespit etti. 2020 yılında İstanbul'da trafik kazalarında 91 kişi hayatını kaybederken yüzlerce kişi de yaralandı. 2020 yılında en çok kazanın yaşandığı yerler ikisi Anadolu yakasında, 8'i ise Avrupa yakasında oldu. Tespitler sonucu İstanbul'da en çok kaza olan yerlerin başında Haliç Köprüsü, Zeytinburnu ve Cevizlibağ geldi. 2020 yılında Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik Başkanlığı verilerine göre Türkiye genelinde 365 bin trafik kazasında 2197 kişi hayatını kaybetti. İçişleri Bakanlığı'nın koronavirüs tedbirleri kapsamında saat 21'den sonra ve hafta sonları uyguladığı sokağa çıkma kısıtlamaları trafik kazalarının da azalmasına neden oldu. Türkiye genelinde bir yılda 163.812'si alkollü araç kullanmak suçu olmak üzere 17.580.551 trafik cezası uygulanırken 1.262.886 araçsa trafikten men edildi.
Evet, görüntüler hoş değil ama hayatında bir gerçeği, hemen hemen her günde yaşadığımız olaylar bunlar. Şimdi Koray Bey, isterseniz şöyle başlayalım. Biraz bize rakamsal bilgi verin. Türkiye'de ne kadar araç trafik sigortalı, zorunlu ki buradan ne kadar sigortası sizden öğrenmiş olabiliriz. Ve aynı zamanda Türkiye'deki araçların ne kadarı kasko sigortalı. Böyle başlarsak laf lafı açar, sohbet ederiz. Buyurun.
Tabii ki. Şimdi en son rakamlara baktığımız zaman Noyan Bey, yaklaşık 24 milyon araç trafiğe kayıtlı.
Hı hı.
Şimdi trafik sigortaları anlamında baktığımız zaman yaklaşık olarak %83 sigortalılık oranı var.
Hı hı.
Kasko tarafına baktığımız zaman bu oran pandemi döneminde biraz daha artmış gibi gözüküyor. 26'dan 28'e çıkmış. Yani yaklaşık olarak 6.6 milyon şeyi konuşuyoruz. Kasko poliçe adedini konuşuyoruz. Yaklaşık da 20 milyon, 19 milyonun biraz üzerinde trafik sigorta poliçe adedini konuşuyoruz. Şimdi trafik tarafında penetrasyon yaklaşık olarak 83 olmakla beraber kullanım tarzı otomobil olarak baktığımız zaman bu oran biraz daha yüksek. Yani 93'lere kadar çıkabilir.
Şimdi bir dakika Koray Bey, %83 dediğiniz orayda şöyle bir şey. %80 diyelim, yuvarlayalım çok fazla küsurata girmeden.
Hı hı. Hı hı.
Zorunlu olan bir sigortanın, trafik sigortası ve o sigorta olmadan trafiğe çıkılmaması gereken ve çıkılırsa da cezai yaptırımı olan bir sigortadan %80, %20 bir sigortasızlık oranı olduğunu anlıyorum. Doğru mu anlıyorum?
Kesinlikle doğru anlıyorsunuz maalesef. Zorunlu olmasına rağmen yaklaşık olarak araçların %17'si bu sigortayı yaptırmadan trafikte tehlikeli bir şekilde dolaşıyorlar.
Neden? Bir de kim bunlar ve neden?
Ya bunlar daha dediğim gibi kullanım tarzı otomobil olanlarda bu oran biraz daha düşüyor. Yani %93'lere kadar çıkıyor sigortalılık oranı.
Tamam.
Biraz daha Yük motosikletleri ve motosiklet kullanım tarzında bu denetimler biraz daha zayıf olduğundan, biraz daha taşrada kullanıldığından burada sigortasızlık oranı maalesef çok daha fazla artmaya başlıyor.
Ama motosiklet dediğinizde yani son zamanlarda özellikle pandemiyle birlikte motosiklet sayısında çok ciddi bir artış olduğunu ve özellikle bu getir götürlerde yani alışverişlerde çok, çok yoğun olduğunu görüyoruz.
Çok.
Sayı da bir hayli arttı. Eğer orada sigortasızlık oranı bu kadar yüksekse ciddi bir trafikte tehlike var demektir o zaman.
Maalesef o segmentte sigortasızlık oranı çok daha yoğun otomobil kullanım tarzına göre. Ama kasko tarafına baktığımızda söylediğim gibi 26'lardan 28'lere çıkmış gibi gözüküyor sigortalılık oranı ama bu bile bence çok yetersiz gibi gözüküyor.
Ya o Koray Hocam 4 araçtan biri aşağı yukarı kaskolu anlamına geliyor bu da yani 1.2'si falan, o çok çok düşük bir oran ya.
Evet. Hı hı. Maalesef Noyan Bey, belki de biz çok iyi anlatamıyoruz. Belki çok pahalı bir ürün gibi gözüküyor tüketiciler nezdinde.
Ha, çok güzel bir yere geldiniz. İyi, tamam, buradan gidelim bence. Evet, yani şimdi burada birkaç tane kriter var. Ben gelen sorulara da bakıyorum. Bir, şunu soruyorlar.
Tabii ki.
Diyorlar ki ya zaten trafik sigortasını yaptırıyoruz. Kasko sigortasına ne gerek var? Boşu boşuna para ödüyoruz diyorlar. Bu bir. İki, bir kesim evet trafiğin ayrı, kaskonun ayrı olduğunu biliyor ama fiyatın çok yüksek olduğunu ifade ediyor. Bir kısım fiyatı yüksektir. Da fiyatı da bilmiyor ama fiyatı yüksektir deyip de bu sigortaya yanaşmıyor. Şimdi üçünü birden bir değerlendirir misiniz bize? Bir kere bu ikisi ayrı sigortalar, onu bir anlatın.
Tabii ki. Ha. Ya kesinlikle bir kere yani trafikle kasko siyahla beyaz kadar farklı sigorta alanları. Trafik tamamıyla sizin trafikte kusurlu bir şekilde karşı tarafa vermiş olduğunuz zararı karşılarken kasko kendi aracınızın hasarını karşılayan bir sigorta. Dolayısıyla dediğim gibi siyahla beyaz kadar birbirinden farklı sigortalar. Mutlaka ve mutlaka kendi aracınızın başına bir şey geldiğinde bir teminat dahilinde bir hasarınızın karşılanmasını istiyorsanız mutlaka ve mutlaka kasko sigortasını yaptırmanız gerekiyor.
Hı hı.
Az önce haberde bahsettiğiniz konular daha da önem taşıyor. Yani şimdi siz trafikte seyrediyorsunuz. Siz kusursuz bir şekilde bir araç size geldi, çarptı. Evet, hasarınızı belirli bir rakama kadar karşı tarafın trafik sigortasından tazmin edebiliyorsunuz. Ama bu rakam şu anda trafik sigortasında araç başı 43.000 TL. Ve bunun süreci çok daha uzun. Eğer siz kendi aracınıza bir zarar geldiğinde bunun karşılanmasını istiyorsanız mutlaka ve mutlaka kasko yapıyor olmanız lazım. Artı dolu gibi, deprem gibi bir takım şeylerde de, doğal afetlerde de hasarınızın karşılanmasını istiyorsanız mutlaka kasko yaptırmanız gerekir. Şimdi pahalı bir sigorta mıdır? Kesinlikle değil.
Yani bugün en son rakamlara baktığım zaman ben sektördeki en son rakamlara, şimdi ortalama araç bedelleri 200 bine dayanmış gibi gözüküyor.
Ya evet bak çok çok güzel.
Şimdi
Şimdi onu soracağım. Ya bugün ikinci elde bile araç bedelleri nereden bakarsanız 200-300 bin liradan bahsediyor. Neredeyse ev fiyatına araç satılıyor ve satılıyor. Onu da kabul edelim. Yani şimdi onu da biliyoruz. Her bayiler yetişemiyor, şudur budur falan. Ya bu kadar yüksek değerlere çıkmışken araçların bedeli, ya nedir bunun fiyatı kaskonun ki 300 bin lira, 400 bin lira ödenen aracı öyle yani hiç sanki bir şey olmayacakmış gibi dolaşmak bana çok garip geliyor ya Koray Bey.
Kesinlikle çok haklısınız. Ben şöyle bakıyorum. Şimdi tüm sektör rakamlarına baktığım zaman şunu görüyoruz. İşte 200 bin TL bir araç bedeli için, kasko için ödeyeceğiniz prim aylık 150 TL, 160 TL. Yani bu kadar düşük bir primle 200 bin TL verdiğiniz bir aracın teminat kapsamını almış oluyorsunuz. Bu rakam gerçekten çok şey. Çok, çok, çok düşük bir rakam. Ve şunu çok açık söyleyebilirim ki sigorta sektöründe fiyatlar her geçen gün daha da düşüyor. Belki de fiyatların düştüğü tek sektörde olabiliriz.
O nasıl oluyor?
Şimdi tüketicilerin belki de şey, şimdi şöyle düşüyor.
O nasıl oluyor? Fiyatlar nasıl düşüyor? <laughs> Araç değerleri artıyor.
Evet.
Kaskonun fiyatı düşüyor.
Tabii Noyan Bey şöyle bir durum da olabilir.
Bu da güzelmiş.
Belki bizi izleyenlerin kafası biraz karışabiliyor bazen. Onlar şöyle bir matematik yapıyor olabilirler. İşte ben geçen sene 1000 TL ödüyordum.
Hı hı.
Ben bu sene işte 1150 TL ödüyorum. Hani benim kasko fiyatım nasıl düştü diye düşünebilirler.
Hı hı.
Ama herkesin anlayacağı bir dille anlatmak gerekirse şöyle bakmak lazım.
Lütfen.
100.000 TL'lik bir aracınız için 1000 TL ödüyordunuz.
Evet.
Bugün 185.000 TL'lik bir aracınız için 1140 TL ödüyorsunuz. Aslında baktığınız zaman bizim için çünkü fiyat çarpan demektir. Çarpan olarak değerlendirdiğiniz zaman geçen seneye göre kasko fiyatları yaklaşık %38 düştü.
Ha, %38 çok ciddi. Neredeyse %40'a yakın bir düşüşten bahsediyoruz kasko fiyatının.
İnanılmaz düştü. Ve bunun temel nedeni de
Ha bir dakika, ben ama temelini anlatmıyorsunuz ki bana Koray Hocam. Yani niye düşer? Hani bir malın değeri niye düşer?
şimdi şu.
Ya talep olmadığı için düşer ya da siz bol bol aranızda rekabet yapıyorsunuzdur, o yüzden düşer.
Evet. Bizde ikinci gruba giriyor bizim sektör. Bol bol rekabetten dolayı maalesef bizim sektörün böyle bir hastalığı var Noyan Bey. Biz şimdi 2020 yılında tabii ki bir pandemi dönemine getirdik. Pandemi döneminde şöyle bir sıkıntımız oldu tabii ki. Özellikle sokağa çıkma yasakları, kısıtlamalar nedeniyle
Hı hı.
Özellikle Nisan ve Mayıs aylarında hasar adetlerinde çok ciddi düşüşler gördük. Yani 11 puan, 13 puan düşüşler gördük.
Peki. Hı hı.
Biz de tabii sektör olarak bunu tamamen fiyatlara yansıttık.
Hı hı.
Halbuki bunların hiçbiri sigorta sektörünün kendi dinamiklerinden kaynaklanan bir durum değil. Tamamen pandemi etkisiydi.
Hı hı.
Ben şöyle bakıyorum. Şimdi araç bedellerinin %85 arttığı, ortalama hasar maliyetlerinin %82 arttığı bir kasko sigortasında fiyatların %38 düşmesi gerçekten çok akılla ve mantıkla izah edilebilecek bir durum değil ve 2021 yılı içerisinde eğer herhangi bir kapanma olmaz ise pandemi nedeniyle gerçekten sonuçları sigorta sektörü için birazcık acı olacak diye düşünüyorum. Ama tüketici açısından baktığımız zaman çok çok avantajlı bir noktaya gelmiş durumda.
İşte onu soracağım. Şimdi siz kendi aranızda fiyat rekabeti yapabilirsiniz. Ben tüketici olarak bu beni hiç ilgilendirmez. Ben iki şeye bakarım. Bir, aynı hizmeti aynı kalitede alabiliyor muyum? Birinci sorun bu. Yani fiyat %40 düştü diye hizmet kalitesi de düşüş oldu mu? İkincisi de yani %40 indirim yapıldı diye hasar ödemede bir sıkıntıyla karşılaşır mıyım? Şimdi asıl buna cevap verin.
Kesinlikle. Şimdi şöyle, <clears throat> bir kere tüketici ne aldığını biliyor olması lazım Noyan Bey. Şimdi kasko sigortası, şimdi bir kasko poliçemiz var, bir dar kaskomuz var, bir geniş kaskomuz var, bir tam kaskomuz var.
Hı hı.
Şimdi ben kasko poliçesi aldım dediğim zaman hangi teminatları alıyorum? Çarpma, çarpışma, aracıma üçüncü şahısların zarar vermesi, kötü niyetli hareketlerle aracımın yanması ve çalınması.
Hı hı.
Bu teminatları aldığınız zaman kasko poliçesi almış oluyorsunuz. Bu teminatlardan sadece bazılarını alır iseniz buna dar kasko diyoruz biz. Yani dediniz ki ben sadece çarpma çarpışma teminatı istiyorum. Aracım yanarsa ben ödeyeceğim, çalınırsa ben karşılayacağım.
Evet.
O zaman dar kasko. Şimdi geniş kasko dediğimiz zaman az önce haberin girişinde bahsettiğiniz konuya geliyorum. Eğer ben bunların dışında işte deprem, dolu, sel, seylap gibi bir takım rizikoları da teminat altına almak istiyorum dediğiniz zaman bunun adı geniş kasko.
Hangisi tercih ediliyor Koray Bey?
Şimdi genelde pandemi döneminde şunu gördük. Kasko genelde tercih ediliyor ama ekonomik kaskoya doğru bir kayış olduğunu da görebiliyoruz zaman zaman. Ama benim tüketicilere tavsiyem özellikle ne aldıklarına mutlaka ve mutlaka bakmaları gerekiyor. Özellikle iklim değişiklikleri nedeniyle, yaşadığımız olaylar nedeniyle çok iyi biliyorsunuz artık hani doludan kum fırtınasına kadar çok geniş bir yelpazede bir takım doğa olayları yaşanmaya başladı. Ben tüketiciye çok daha düşük bir prim farkıyla geniş kaskoyu önemli tavsiye ederim. Ama özellikle bu dönemlerde ve mutlaka ve mutlaka sigortasız bir şekilde trafikte dolaşmasınlar. Buna kasko dahil olmak üzere.
Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi bakıyorum mesela bir izleyicimiz soru gelmiş. 200-300 bin liralık araç diyor kazaya karıştı, trafik sigortası bunun için yeterli değil mi diyor. Bu kendi kusurundan değil. Birisi geldi çarptı diyelim.
Bizim yani izleyicimizin aracına ve karşı taraf %100 kusurlu. Trafik sigortası bu hasarı karşılamıyor mu diye sorar.
43 TL. Evet, 43 bin TL'sini karşılıyor. Geri kalanı için sizin zarar sorumlusuna gidiyor olmanız lazım. Bakın Noyan Bey, bu çok çok çetrefilli bir konu. Gideceksiniz, onun bir maddi durum olması gerekir. Gerekiyorsa dava açmanız gerekecek. Çok uzun bir süreç. Ama kaskonuz var ise bütün bu işleri sizin adınıza sigorta şirketi yapıyor. Geliyorsunuz bana, ben sizin kaskodan şeyinizi ödüyorum, zararınızı ödüyorum ki kusursuz iseniz hasarsızlık indiriminiz de kaybolmuyor. Ben daha sonra karşı tarafa gidiyorum. Karşı tarafın sigorta şirketinden trafik tazminatını alıyorum. 43 bin üstü için de yine karşı tarafa hukuki süreç başlatıyorum.
Anladım.
Dolayısıyla çok farklı konular.
Bu görüntü, Aytaç bir daha verir misin o görüntüleri? Şimdi Koray Bey, bu görüntüler siz de görüyorsunuz. Bugün Ankara'da çekildi.
Evet.
Bu dolu görüntüsüdür Ankara'da.
Hı hı.
Çok kısa süreli oldu. Ancak etkili de oldu. Görünen de o. Mesela bu olayı trafik mi karşılar, kasko mu karşılar? Çok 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 karşılaştığımız sorudur bu bizim çünkü.
Kesinlikle kasko karşılar ve trafik... Evet.
Benim trafik sigortam var, doluyu karşılar mı? Buyurun.
Hayır. Bu kesinlikle kasko tarafından karşılanır. Bu dolu hasarı trafik sigortasının konusu dahi değildir. Eğer dolu nedeniyle hasar, aracınıza gelen bir hasarın tazmin edilmesini istiyorsanız kasko sigortası almak durumundasınız.
Anladım. Peki ne kadar biraz şey rakam verebilir misin? Yani ben mesela kendi adıma merak ediyorum. Siz sigortacılar olarak gerek trafikte gerek kaskoda ne kadar toplam hasar ödediniz? 2020 yılında yeni kapattınız herhalde. Ya herhalde şöyle diyorum, kaskoda fazla ödemiş olamazsınız. Çünkü 4 araçtan biri sigortalıysa zaten ortada çok fazla sigortalılık olmadığı için hasar maliyeti de düşüktür. Ama kazalar da çok.
Hı hı.
Trafik sigortası da yine %81 oran var. Herhalde orada daha yüksektir diyorum. Biraz bilgilendirebilir misiniz bizi?
Hı hı. Tabii ki şimdi rakamlara baktığınız zaman yani 20 milyarın üzerinde bir hasar ödemesi oluyor. Yani oto sigortalarını kastediyorum.
Hı hı. Evet.
Çünkü pandemi döneminde dahi Noyan Bey hasar prim oranları çok düşük değil. Yani pandemi döneminde dahi trafik sigortasında hasar prim oranları %87'ler düzeyindeydi. Kasko tarafında da %62'ler düzeyindeydi. Yani yaklaşık olarak hani baktığınız zaman işte 19-20 milyar civarında bir şey vardı, trafik üretimi vardı.
Hı hı.
10 milyar civarında bir kasko üretimi vardı. 30 milyarlık bir büyüklüğü alırsanız yaklaşık olarak herhalde 20-25 milyar arası bir hasar ya da tazminat ödemesini düşünüyor olmak gerekir. Tabii önceki yıllardan gelen hasarlar da bunun içerisinde ama dediğim gibi bu özellikle ve özellikle pandemi döneminde çok ciddi bir şekilde düşmüş rakamlar. Kasko için durum buyken trafik için tabii durum daha da vahim gözüküyor şu anda.
Hı hı.
Hani dediğim gibi bunların hepsi tüketici için çok olumlu gelişmeler ama sigorta sektörünün önümüzdeki dönemler için bence çok kaygı verici konular. Bakın çok iyi bir...
Bunu niye sordum? Bunu niye sordum? Çünkü biz yayına girdiğimizden beri mesela Instagram'dan Sinan Bey motosikletle ilgili bir soru sormuş. Hakeza şeyden Twitter'dan da böyle sorular geliyor. Şunu söylüyorlar. Yeterli hasarı, tazminatı alamadıklarını söylüyorlar. Ben bu soruyu özellikle onun için sordum size. Yani sizin herhalde tazminatı ödememe, sektörün tazminat ödememe gibi ya da az ödeme gibi bir derdi var mıdır? Yani direkt izleyicinin sorduğu gibi sorayım. Hadi ben yorumda bulunmayayım. Buyurun.
Ben de çok direkt cevap vereyim. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Ben 24 yıldır sigorta sektörünün içerisindeyim. Çok fazla televizyona çıkmıyorum ama <laughs> şimdi 24 yıldır bu işin içerisindeyim.
Biliyorum.
Şöyle söyleyeyim. 24 yılda sigorta sektörü bu konuda çok önemli mesafe kat etti. Son yıllarda ben tazminatın ödenmesi konusunda çok büyük problem olmadığını biliyorum, düşünüyorum. Çünkü artık sigorta şirketleri açısından müşteri memnuniyeti çok önemli bir konu haline geldi.
Hı hı.
Ama tabii ki tüketicilerin şöyle yapma şansı da olacaktır. İşte bazı platformlar var, müşteri memnuniyetini ölçen. O platformlara gidip sigorta şirketlerinin hasar ödeme performanslarını çok rahatlıkla görebilirler. Ama benim gördüğüm genel olarak çok fazla problem olmadı. Zaten bu mevzuat anlamında da çok ciddi müeyyidelere bağlanmış durumunda. Ama şöyle bir durumumuz olabiliyor maalesef yani. Her hasarın sigorta teminatı içerisinde kaldığını düşünüyoruz. Trafik sigortasında özellikle.
Hı hı.
Yani poliçemizin neyi kapsadığını çok iyi bilmemiz lazım. Neyi aldığımızı çok iyi biliyor olmamız lazım ki daha sonrasında hani hasarın teminat kapsamına girip girmediğini değerlendirelim. Ama dediğim gibi şu anda müşteri memnuniyeti tarafı bütün sigorta şirketlerinde en önemli konulardan biri haline gelmiş vaziyette.
Peki çok soru var Koray Bey. Her bir taraftan soru soruyorlar ama bir tanesi çok karşılaştığımız sorulardan dolayı olduğu için izninizle onu sorup da öyle kapatayım yayını. Siz bu kaskoda aracın hasarını öderken neyi baz alarak, hangi değeri baz alarak ödüyorsunuz? Çünkü gelen soruların çoğuna bakıyorum. Benim aracın değeri işte ya ikinci elde şu kadardı, işte 135 bin liraydı ama daha az verdi. Nedir burada kriteriniz? Onu bir açıklar mısınız bize?
Ya tabii ki sigorta şirketleri şöyle yapıyor. Aracın rayicine bakıyor. O andaki rayicine bakıyor.
Hı hı.
Tabii ki burada bazen şöyle yanlış anlamalar da olabiliyor. Şimdi bizim hasar ekipleri bir detay bir çalışma yapıyor. Bakıyor 4 ya da 5 tane aynı modeldeki aracın fiyatını alıp bir ortalama bulmaya çalışıyor.
Hı hı.
Ama burada mutlaka ve mutlaka sigortalıyla mutabakat sağlanıyor. En azından Ray Sigorta üzerinde biz öyle yapıyoruz.
Hı hı.
Ama şöyle bakmak gerekiyor bence. Bazen şu olabiliyor. Aracın kilometresi.
Daha önce hasar yapıp yapmaması. Bu gibi kriterler tabii ki aracın rayici üzerinde çok çok etkili olan unsurlar.
Anladım.
Bazen şey gibi biz dönüp işte çok hasarsız, kilometresi çok düşük olan araçları şey gibi bir rayiç bedel gibi alıp öyle değerlendirme durumumuz olabiliyor. Sigortalı tarafında söylüyorum ama biz değerlendirirken mutlaka ve mutlaka aracın daha önce kazası olup olmadığına, rayiç bedeli belirlerken ne kilometresinin ne olduğuna mutlaka ve mutlaka bakıyoruz.
Peki. Koray Bey çok teşekkür ediyorum. Şimdi o kadar çok soru gelince demek ki bu şunu gösteriyor ki trafik ve kasko sigortasındaki sorular ve kafa karışıklıkları çok fazla. Sık sık da demek ki bu konuyu gündeme getirip buradan da bilgilendirmek gerekiyor. Bu bilgiler için de size de ayrıca teşekkür ediyorum. Bir de naçizane öğreneyim, böyle 40 yılda bir çıkmayın. Demek ki soru çok geldiği için <laughs> arada bir katılın. Vatandaşlardan, izleyiciden gelen soruları da cevaplandırmış olalım. Çok teşekkürler Koray Bey. Ağzınıza sağlık.
Çok çok memnun olurum. Mutlaka devamını yapalım.
Yapalım.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Çok mersi, sağ olun. Sağ olun.
Sağlıklı günler.
Evet efendim, tabii biz de tahmin ediyorduk. Konu trafik ve kasko olunca, otomobil sigortası olunca çok fazla soru var. Özellikle de kimisi yorum, kimisi şikayet ama önemli değil. Tahmin ediyorum Ray Sigorta CEO'su Koray Erdoğan birçok izleyicinin sormuş olduğu sorulara toplamda bir cevap vermiş oldu. Evet, bundan sonra biraz daha gündeme getiririz trafik ve kaskoyu ve sorularınızı da cevaplandırırız. Genelde işte az aldım, çok aldım, ne yapayım, ne edeyim diye soru soruyorsunuz sosyal medya üzerinden de. Bir cümleyle söyleyeyim efendim. Sigorta Tahkim Komisyonu var. Sigorta, oraya başvurabilirsiniz. Hem çok kısa zamanda sorununuzu çözerler sigorta hakemleri, hem mahkeme masraflarıyla, büyük paralarla uğraşmaması olursunuz. Hukuka gitmenize gerek yok. Sigorta Tahkim Komisyonu'na gidebilirsiniz. Eğer bu bahsettiğiniz sorunları ben nerede çözeceğim diye soranlara. Efendim, başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sundu.